Merhaba değerli okuyucularımız. Bugün de sizlere kısa ama uzun uzun dersler çıkaracağımız Martı kitabının tanıtımını yapmak istiyorum. Kitabımız 147 sayfa, incecik olmasına rağmen anlattığı konu kapsamlı ve ders verici nitelikte. Kişisel gelişim kitabının da farklı bir versiyonu bence. Ben sınırları olmayan bir martıyım. Evet, Martı'nın hikayesi böyle başlıyor. Bir anda kitabın büyüsüne kapılıyorsunuz. Bütün sıradanlığını kırıyor ve sadece hedefine yöneliyor. Çevresinde kim ne demiş, onu ilgilendirmiyor. Yazar Martı'dan yola çıkarak biz insanlara çok güzel hem ders veriyor hem de bir nevi kişisel gelişim tadında. Özellikle ön yargıları olan, çevresindekilerin baskı altında kalarak zorla bir şeyler yapmak zorunda kalan bu kitabı hemen okusun isterim. Ayrıca dikkatimi çeken bir de şu. Günümüzde çok rastladığımız, sevdiğimiz insanları tanrılaştırmak, sevmek, bağlanmak o kadar güzel işlenmiş ki Martı Jonat'ı kesinlikle büyük küçük herkesin okumasını tavsiye ediyorum. İyi okumalar.